Arkadaşlar selam. Kanalıma hoş geldiniz. Takip edin. Şimdi bu eğitimimiz yeni bir eğitim. API. API anlatacağız. API yani. API nedir arkadaşlar? Bunu eğer okulda öğrenirseniz şöyle diyecek. İşte bir yemek istediniz, o yemeği biri yaptı, garson size getirdi, o garson API'dir falan. Evet. Aslında doğru bir şey. Tabii ben öyle anlatmayacağım. Şimdi kocaman adamsınız. <laughs> Normal anlatalım. İlle bir metafora ihtiyaç var mı? API iki farklı yazılımın birbirleriyle entegre çalışmasını sağlar. Bunun için bir aracıya ihtiyaç var. O da API'dir. Örnek. Bir e-ticaret yazılımı yaptınız. Kredi kartıyla ödeme almanız lazım. Bir bankayla ne yaparsınız? İletişim kurmanız gerekir. Yani kullanıcı orada işte IBAN'ını girer, IBAN'ı değil, kart numarasını girer, ismini falan girer, son kullanma tarihini, CVV girer. Hop o bankaya gider. Hop banka geri döner. Oldu olmadı. İşte bu hop işlemlerinin gerçekleştiği yer API'dir. Sonra iyzico gibi firmalar çıktı. Payu, PayTR, reklam almadım. Yani verseler alırım. Ama almadım. Neyse bu iyzico'da ne yaptı? O zaman dedi biz bütün API'leri birleştirelim. Bütün bankaları. iyzico kendisiyle bankalar arasında bir iletişim kurdu. Her biriyle tek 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 tek. Sonra siz de iyzico ile kurdunuz. Siz iyzico'ya gönderiyorsunuz. iyzico da bankalara gönderiyor ve işte arada bir iletişim sağlanıyor. Bu API. Yani bir yazılımınız var. Buna bir şey entegre etmek istediğiniz zaman bu API olur ağırlıklı olarak. API'nin türleri var. İşte SOAP var mesela, çok kötü. İşte daha çok Microsoft teknolojisi. GraphQL var, fena değil. Ve Fast var. Biz Fast öğreneceğiz. Fast diyorum yani REST var. Fast de REST yani. Daha çok bu JSON tabanlı çalışan, bu için Fast API öğreneceğiz. Bu da Fast API üzerinde yapacağımız ilk dersimiz. API anlatabildim mi API'yi? Şimdi arkadan bir ışık geliyor. Yeni bir proje oluşturuyorum PyCharm'da. Hocam ben Visual Studio Code kullanabilir miyim? Kullanabilirsin. Ama sanal makine oluştur. Venv, Python, venv, venv. Onu oluşturman lazım. Oluşturmazsan kullanma. Oluşturmayı bilmiyorsan yine kullanma. Ne işe yaradığını biliyorsan yine kullanma. Hocam ben Visual Studio Code kullanacağım dersen yine de kullan kardeşim. YT Fast Fast dedim. YouTube'un YT'si Fast. Bu arada siz kanalı takip edin. Yeni proje this window. Evet, Bismillah dedim, açtım sayfamı. Genellikle burada app isminde veya main.py isminde bir dosya oluşturulur. Main.py Veya app nasıl oluşturuyorsanız. Main py diyeyim. Bu arada yayınlayacağız arkadaşlar bunları. Öyle Heroku'da Meroku'da değil. Delikanlı gibi yayınlayacağız yani. Öyle Linux server'da. Heroku'da dedem de yayınlar. Bir boka da affedersiniz. Bir işe de yaramaz. Gerçek API'ler gerçek serverlarda yayınlanır. Okey. Şimdi main.py oluşturdum. İki tane kütüphane yüklemem lazım. Birisi Fast API. Birisi de Uvicorn. Uvicorn. Uvicorn ne onu da anlatacağım. Şimdi API mantığını anlatabildim mi? Umarım anlatabilmişimdir. Hatta bir tane örnek yapalım. Biz yapmadan önce nedir bu? Tekrar bir dönüyorum. Şöyle şeye gireyim. DuckDuckGo'ya. Free JSON API. Şöyle bir sayfa var. Bunun linkini atarım unutmazsam. Şu. Şimdi burada bak mesela aşk mı para mı? Ne? Para mı? Tamam. Para ise o zaman kripto para. Kraken, KuCoin. Bitcoin kaç olur? CoinLore aşağı yazın. Bakın burada bir API değil mi? Bakın CoinLore'un API, bakın bu API. Buradan ne geliyor? Kripto paraların fiyatları geliyor. Bitcoin 115 bine düşmüş herhalde bugün biraz. Son 24 saatte %2,5 düşmüş. Canlı kripto para şeyleri geliyor bakın, verileri. İşte ben bunu bağlarsam bir yere o sistemde kripto paraları çekmiş olurum fiyatlarını. Ne olur? CoinLore ile benim sayfam entegre çalışır. Bu entegrasyonu sağlayan kim? API. API. Şimdi bunun türleri var, çeşitleri var. Anlatacağım onları. Ama şimdi hemen ilk bir API'mi, yani kendime ait bir API, kendime ait. Benim kendi API'mi oluşturmak için giriş yapıyorum. Buraya ne diyorum? Pip install fast API, Fast API. Fast API. Fast API'yi geliştiren çocuk arkadaşlar. İyi, zeki bir çocuk. Zeki bir kardeşimiz. Güzel yani. Yazılım da güzel. Böyle şimdi şöyle bir problem var. Dur şu yüklensin de. Şöyle bir problem var. Bu API'lerin hızlı olması gerekiyor ya. Python hızlı bir programlama dili değil. Niye? Scripting çalışıyor. Ama bu Pydantic'miş, yok C'miş, bilmem neymiş. Hızlı bir şekilde gerçekten çalışıyor. Böyle şey gibi, Go, Mo gibi çalışan, yani o hızla çalışan bir program kütüphane. İkincisi çok basit. Şimdi başka bir programlama diliyle bunu yapsanız, atıyorum C Sharp'mış, Java'ymış, oymuş, buymuş. İmanınız gevrer. Bok anlamazsınız. Yok onun sınıfını oluştur, yok oradan şöyle olsun, yok bu buradan böyle olsun falan. Hayattan soğursunuz. Burada çok kolay bir şekilde yapabiliyorsun. Aynı şeyi yaptığın için de yine bir sıkıntı yok.
Evet. Şimdi o yüzden Fast API popülerleşiyor. Bana inanmıyorsanız iş ilanlarına bakın, görürsünüz. Gittikçe artıyor. Pip install bir kütüphane daha, Uvicorn. Uvicorn. Bu Uvicorn'un ama standardını yükleyelim. Tek çizgiyle miydi? Çift çizgiyle miydi? Uvicorn. Corn değil, corn. Şöyle standart yazayım. Standart. Pip install Uvicorn standart. Bunu da kurdum. Şimdi bunu benim çalıştırmam gerekiyor. <coughs> Çalıştırmam gerekmiyor. Önce çağırmam gerekiyor. From Fast API. From Fast API. API import büyük harfle, büyük harf doğru yazın. Fast API. Şimdi başka bir şey şu an için ihtiyacım yok. Önce hemen bir app oluşturuyoruz. App, şu çağırdığım Fast API'yi burada kullandım. Şimdilik bu kadar. Sonra get diyorum. Bakın şu get'in içinde get nedir? Get ve post. Bu kısımları da anlatacağım. İlk basit bir API'mi oluşturayım diye. Temel anlatış tarzı nedir? Get bir veri çekerken, post'a atarken kullanılan bir yapı. Get URL'de görünen bir yapıdır. Post görünmez. Böyle de düşünebilirsiniz. Güvenlikle alakalı ve pratiklikle alakalı işlevleri var. Evet. Get dedim. Def read route demiş. Biz de öyle diyelim. Şimdi bu bir fonksiyon. Ana sayfaya girince bu fonksiyonu çalıştırıyor. Bu fonksiyonda ne olsun? Bir key ve value'su olan bir JSON atıyor. Ama böyle atmak zorunda değilsiniz. Örnek veriyorum. Şöyle de atabilirsiniz. Atıyorum bir liste de olabilir. 1, 2, 3, 4, 5. Olur mu? Olur bence. Niye olmasın? Gibi. Evet. Aslında API'miz artık canlanmış oluyor. Gel çalışıyor oluyor yani. Bakalım çalışacak mı? Burada tabii bunu serverda çalıştırmamız gerekecek ya. Bunun için de Uvicorn çalıştırıyor çünkü bunu. Uvicorn, Uvicorn. Daha sonra işte bu main app'ime main 2 nokta app. Main py içerisindeki app. Main app'imi reload, reload iki çizgi dedik. Besmele çektiğinizde bu çalışıyor. Şunu kopyalayayım. Yani 8000 portunda çalışıyor. En sevdiğiniz port nedir arkadaşlar? Bunu yorumlara yazın. Evet, aşağıda. Bakın artık bizim de bir API'miz var. 1, 2, 3, 4, 5 geliyor. Böyle bir yapı. Bunu JSON'a çeviriyor. JSON'a bakın. Şimdi JSON'a çeviriyor ne demek? Şimdi biraz oynayalım bununla. Şimdi dictionary, liste, tuple, integer, float hatırladınız mı? Python'ın veri tipleri. Değil mi? Dictionary neydi? Böyle bir şeydi. Mesela buraya geldim. Mesela burada ne diyelim?
Çıktı. Output dedim. Output şey olsun. İşte umutsuz durum yoktur. Umutsuz insan vardır. Öyle miydi? Bakalım. Copilot tamamlayacak. Umutsuz yolculuklar, umutsuz yolculuklar. O neymiş ya? Umutsuz durum yoktur. Umutsuz insan vardır. Virgül. Umutsuz sallıyor olabilirim. İnsanlar vardır. Mustafa Kemal Atatürk. Bakalım böyle bir söz var mı? Google'a yazayım. Umutsuz insan yoktur. Umutsuz insanlar yoktur. Sallıyormuşum. Ha. Atatürk'ün umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Doğru. Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Evet, aşağı Atatürk'ün en sevdiğiniz sözünü yazın arkadaşlar. Evet, bakalım API'm çalışmaya devam ediyor mu? Geldim. Bakın, hop. Gördünüz mü? Geldi. Bu I çalışmıyor. Bakarız ona. Şimdi bambaşka bir şey göstereceğim hemen. Şimdi o zaman buraya direkt Python kodları mı geliyor? Gelmez. Gelemez. Nasıl olacak o zaman? Şöyle bakın. Bu çünkü bir JSON. JSON. Bu gelen dosya JSON. Formatı JSON yani. Şimdi her request'in sonucu sizin istediğiniz HTML, XML gibi geliyor ya. Bu da JSON geliyor. Yani dümdüz text değil bu. İşlenebilir. Yani structured geliyor. Ne demek istiyorum? Bakın burada daha şey olacak. Durum. Durum dedim. True dedim. Yani geldi ya, true diye getirsin. Bakın T büyük true geldi değil mi? Bakın şimdi. Bakın. Şuradan. Bakın T küçük. Ya. Bakın veya bir şey daha ekleyeyim. İşte tarih dedim. None dedim. None. None. Python'da none değil mi? None. None. Bakın. Üçüncü key'im. Tarih none. Bakın yeniliyorum. Bakın none mı gelecek? Hayır. Ne geldi? Null. Python'da null diye bir şey var mı? Yok. Nerede var? JavaScript'te var. İşte JSON ne? JavaScript Object Notation. O zaman bu ne yapıyor? JSON çıktı veriyor. Zaten JSON çıktı vermek zorunda. Çünkü REST öyle çalışıyor. Yani Fast API. Çünkü bizim olayımız bu. Bunu yapmak istiyoruz. Bu ne işimize yarayacak? Bizim değil de başkasının işine yarar. Yani onu alır kullanır, değil mi? Gibi. Evet. İlk ders böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer dersler daha iyi olacak. Ama siz bir şey yapın, sürpriz ve kanalı takip edin. Likelayın, yorum yapın. Arkadaşınıza gönderin. @EGM falan <laughs> şaka yapıyorum. Arkadaşlarınızı etiketleyin. Bir de zile basın. Katıl yok. Onu daha yapamazsınız. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Dasvidanya Paka.